Ankara Çözüm Koleji Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Karşılaşmamızın hakemleri Nami Sunay Soydan ve Ece Su Ekşioğlu. Tevfik İleri Çözüm Koleji'nin hücumuyla başlayacağız. Selahattin direkt potaya yöneldi ve çok hızlı bir sayı kaydetti. Şimdi Mustafa, karşısında Arda var. Mustafa içeri girdi. Arkaya çıkarttı pasını. Şimdi bir pas. Arda çaldı topu. Arda Rüstem birebir oynuyor. Karşısında İhsan var. Arda. Faul.
Arda. Arda atışında isabet yok. Potaya yönelmişti. Şimdi İhsan. Top hala kendisinde. O da potaya gitmeye çalıştı. Arkaya çekildi. Şimdi pasını çıkarttı. Mustafa. Ve hücum süresinin sonuna geldik. Tevfik İleri için. İçeri kat edilen top. Faul geldi. Selahattin Coşar'dan. Selahattin atışını kullandı. İsabet yok. Arda Rüstem hücum reboundu. Basket bir de faul. 2-0. Arda Rüstem Cevahir geçen turnuvanın önemli isimlerinden biriydi. Serbest atışını kullandı. İsabet yok. Rebound Mustafa'da kaldı. Mustafa potaya yöneldi. Şimdi pası arkadaşına İhsan. 2 sayılık atış geliyor. İsabetli değil. Rebound. Tevfik İleri hücumu devam edecek. İhsan. İhsan potaya yöneldi. Faul var.
Aynen, diğerinde hiç yok zaten.
İhsan 2 sayılık atış geldi. İsabet yok. Arda Rüstem'de kaldı top. Arda 2 sayılık atışını kullandı. Ondan da isabet gelmedi. Top Mustafa'da kaldı. Mustafa pası Emir'e. Emir pota altında İhsan'a bıraktı topu. Tekrar Mustafa. Atış geldi. İsabetli değil. Top Selahattin'de kaldı. Selahattin şimdi potaya önünü döndü. Basket faul geliyor. Selahattin Coşar. Çözüm Koleji maça iyi başladı. Selahattin atışı geçerli. 4-0. İhsan, Mustafa 2 sayılık atış geldi. İçeriden çıktı top, tekrar İhsan'da kaldı. İhsan perdeyi kullandı. Potaya kat etti. Şimdi durdu atışı. İsabetli değil top. Arda Rüstem'de. Tekrar Arda aldı verdi ancak atışında isabet yok. İhsan Hasırcı 2 sayılık atış geliyor. İsabet yok. Top Selahattin'de kaldı. Geçti Mustafa'yı, Selahattin potaya uzandı. Atışı isabetli. 5-0. Mola geliyor.
Hayır, oyuncu değişikliği. Bilal oyuna dahil oldu. İhsan. İhsan önü boşaldı. Yüksek bir atış isabetli değil. Arda'da kaldı top. Arda pasını çıkarttı. Ahmet Mert atışı isabetli değil. Arda aldı. Hücum reboundu sonrasında basketi kaydediyor. 6-0. Şimdi bir sayılık atış isabetli değil. Top Selahattin'de kaldı. Uzaklardan iki sayılık atışı Selahattin. Ondan da isabet yok. Top Bilal'de. Şimdi İhsan. Top hala kendisinde. İhsan perde istedi. Perdeyi kullandı. Yüksek bıraktı. Arda'da kaldı bu topta. Selahattin. Arda Rüstem pota altında basketini kaydediyor. Mustafa'dan iki sayılık atış isabet yok. Kendi topunu aldı Mustafa. Bir atış daha, bunda da isabet yok. Arda Rüstem iki sayılık atışını kullandı, isabetli değil. Top Mustafa Zengin'de kaldı kaptan. Karşısında Selahattin var. Bir sayılık atışı. Top çembere çarpmadı. Şimdi Selahattin iki sayılık atışı, onda da isabet yok. Skor 7-0. Pas. Mustafa Zengin dışarı bıraktı bu topu. Yusuf oyuna dahil oluyor. Arda Rüstem Cevahir. Pas. Top Selahattin'de kaldı. Selahattin şimdi atışını kullandı. İsabetli değil. Bilal içeri kat etti. Atışında isabet yok. Top Arda Mert'te kaldı. Arda Mert içeri girdi dışarıda. Selahattin boş fake'ini verdi. Şimdi içeri girdi. Atışı isabetli değil. Kendi reboundunu aldı. Bir rebound daha. Hala isabet bulamadı. Şimdi Arda Mert. Onda da isabet yok. Top Yusuf'ta kaldı. Yusuf oynadı arkadaşına. Bilal potaya gitmeye çalıştı. Şimdi arkadaşına döndü. Bir sayılık atış isabetli. Tevfik İleri ilk sayısını buldu böylelikle. Arda Rüstem'den iki sayılık atış isabet yok. Şimdi İhsan iki sayılık atış, ondan da isabetli değil. Çözüm Koleji hücumu olacak. Selahattin iki sayılık atış kullandığı isabetli. 9-1. Şimdi İhsan perdeyi kullandı, içeri kat etti, yüksek bıraktı, tekrar kendisinde kaldı ve tamamladı kendi sayısını. Arda Rüstem kaydı. Şimdi arkadaşına döndü Selahattin. Çemberden sekti top, hücum reboundu ve basketi geliyor.
Bilal. Arda Rüstem var karşısında. Arda'yı geçti Bilal. Atışı isabetli. 10'a 2 skor. Arda Rüstem arkaya oynadı. Ahmet Mert atışında isabet yok. Ahmet alabilecek mi topu? Evet. Onda kaldı tekrar. Şimdi oynadı. Ancak Çözüm Koleji hücumu devam edecek. Son 6 saniye. Selahattin potaya yöneldi. Dışarıda arkadaşı boş. Ahmet Mert süre dolarken atışı isabetli değil. İhsan perdeyi kullandı. 2 sayılık atış isabet yok. Arda'da kaldı top. Arda Rüstem'den 2 sayılık atış geliyor, isabetli. 12-2 skor. Yusuf arkadaşına bıraktı topu. İhsan 2 sayılık atış, ondan da airball. Arda Rüstem Cevahir içeriye kat etti. Turnikesinde isabet var. Fark 11'e çıktı. Çözüm Koleji bir de top çaldılar. Selahattin 2 sayılık atışını kullandı. İsabetli. 15-2. Maça 3 dakika 45 saniye kala. Şimdi atış geldi. İsabet yok. Arda reboundda. Arda 2 sayılık atış. Onda da isabet var. 17-2. Şimdi İhsan birebir oynadı. Arkadaşına verdi pası. Atış geliyor. Blok üstünden sayı buldu Yusuf Çamyar. Arda Rüstem bir atış daha var. İsabet yok ancak. Şimdi potaya kat edildi ancak sayı çıkmadı bu topta Bilal'in hücumunda. Şimdi iki sayılık atış, isabet yok ondan da. Top Bilal'de kaldı ve top taşıma geliyor. Ahmet Mert Korkmaz Arda'nın perdesini kullandı. Ahmet içeri kat etti. Atışı isabetli değil. Hücum bu sefer Tevfik İleri'de. Şimdi İhsan boş kaldı. İki sayılık atışı kullandı. İsabet yok. Yetişebilecek mi topa? Evet. Bilal'den de iki sayılık atış. Ondaki isabetli değil. Şimdi bir atış. Selahattin. Potaya yöneldi Selahattin. Atışı isabetli. 18-3.
İçeri kat edildi. Tevfik İleri hücumu isabetli değil. Arda Rüstem aldı topu. Arda birebir oynuyor. İçeri gitti Arda. Atışı isabetli. 19-3 oldu skor. Şimdi İhsan. Karşısında Ahmet Mert var. Potaya gitti. Onun atışı isabet yok. Rebound Arda Rüstem'de kaldı. Selahattin fake'ini verdi. 2 sayılık atışı isabetli. 21-3 maçı kazanan Çözüm Koleji.